Selam değerli arkadaşlar. Bugün sizinle paylaşmak istediğim konu Resul. Bildiğiniz gibi bir süredir Allah'ın insanlarla iletişim kurma şekillerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu da üçüncü bir yol olan, yani Allah'ın iletişim kurma şekillerini ben 7 gruba ayırmıştım. Beni takip edenler bilirler. Üçüncü grup olarak Resuller yoluyla insanlarla iletişim kurma şeklini bugün size anlatmak istiyorum. Resulün kelime anlamı teenni ile hareket eden demektir. Teenni yani rahat hareket etme, geleceği düşünerek hareket etme anlamına gelen bir kelime. Örneğin Araplar rahat hareket eden develer için bu sözü kullanıyorlarmış. Dolayısıyla Resul de kendi sözünü söylemediği için, bir başkasının iletisini ilettiği için böyle bir rahatlık içindeler. Peki Kur'an'da Resuller nasıl geçiyor? Bunu şöyle açıklayabilirim. Kur'an'da Resul dediğimiz iki grup varlık var. Bunlardan bir grubu insanlardan oluşuyor, bir grubu ise meleklerden oluşuyor. Ben şimdi öncelikle insanların içerisinden Resul seçip göndermesiyle ilgili size kısaca birkaç şey paylaşıp konuyu meleklerle tamamlamak istiyorum. Örneğin Maide suresinin 92. ayeti şöyle söylüyor. Allah'a uyun, Resul'e uyun, dikkatli olun, yüz çevirirseniz bilesiniz ki Resulümüze düşen görev açıkça bildirmektir, tebliğ etmektir. Çünkü Resul'ün tanım gereği görevi aldığı iletiyi aynen iletmek. Herhangi bir değiştirme yapmadan iletmek. Benzer şekilde Tegabun suresinin 12. ayetinde de Allah'a uyun, Resulüne uyun, yüz çevirirseniz Resulümüzün görevi açıkça bildirmekten ibarettir der. Bunun gibi daha yüzlerce örnek var. Tabi burada Resulün görevinin sadece bildirmek olduğu innema edatıyla bildiriliyor bu okuduğum ayetlerde. Onun dışında illa edatıyla bildirilen ayetler de var. Bunlardan bir tanesine örnek Ankebut suresinin 18. ayeti. Yalanlarsanız sizden önceki toplumlar da yalanlamışlardı. Resulün görevi ancak açıkça bildirmektir. Buradaki ancak açıkça bildirmek ibaresi illa edatıyla bildirilir. Yani kısacası Resullere düşen sadece tebliğ etmektir. Bunun dışında Resuller tabii ki aldığı vahyi kendisi de yaşamak, kendisi de uygulamak zorundaydı. Böyle bir yükümlülükleri vardı. Çünkü onlar da Allah'a karşı hesap verecek kişilerdir.
Bu birinci grup. Yani Resul, insan Resullerden bahsettim. İkinci bir grup ise Kur'an'da Resul olarak geçen melekler vardır. Şimdi Ankebut suresinin ve Hud suresinin ayetlerinde, ayet numaralarını da söyleyeyim. Hud suresinin 69 ila 73. ayetleri olması lazım. Orada İbrahim'e gelen elçiler var, resuller var. Bu resullerin anlıyoruz ki melekler olduğunu anlıyoruz. Neden melekler diyorum? Çünkü bu resuller Lut kavminin helak olacağıyla ilgili İbrahim'e bir mesaj getiriyorlar, bir bilgi getiriyorlar. Peki bu resulleri İbrahim gözüyle görüyor ve hatta yanındaki karısı da gözüyle görüyor ve hatta onlara İshak'ı müjdeliyorlar. Peki bunların melek olduğunu nereden anlıyoruz derseniz, bunlar herhangi bir şekilde yeme ve içme duyularına sahip değiller. Yani İbrahim onlara bir buzağı getiriyor, pişirilmiş bir buzağı getiriyor ve bunlar onu yemeyi reddediyorlar. Yani yemiyorlar. Yemek yemeyen, su içmeyen melekler, resuller. Dolayısıyla bunların normal insan olmadığını anlıyoruz ve hatta Lut kavminin helak olacağıyla ilgili bilgisini de verdikleri için bunlar anlıyoruz ki İbrahim ile Allah arasında elçilik görevi yapan, resullük görevi yapan varlıklar. Benzer şey durum Lut'ta da var. Lut'a da gidiyorlar. Yine ona da aynı şekilde bildiriyorlar ve aynı korkuyu İbrahim'de oluşan o korkuyu Lut'ta da oluşturuyorlar. Ve anlıyoruz ki bunlar yine normal sıradan insanlar değil, ancak görüntüleri bir insan şeklinde. Peki şu soruyu sorabiliriz. Acaba Allah insanlarla iletişim kurarken neden böyle bir yolu tercih etmiş olabilir veya Kur'an'da bize bunu niçin anlatıyor diye bir soru sorulabilir. Şimdi bildiğiniz gibi Resullerin paranoyak veya şizofrenik insanlar olduğunu iddia edenler olmuş. Yani bunu Kur'an'ı bir dilde söyleyecek olursak onun mecnun olduğunu, cinlenmiş olduğunu, işte kendi kafasından uydurduğunu söyleyen, iddia eden insanlar olmuş. Şimdi eğer gelen Resuller, melekler sadece İbrahim'le temasa geçmiş olsaydı görüntüde şöyle bir şey olacaktı. Ya bu insan hayali bir şeyler duyuyor, görüyor. Dolayısıyla bu bir hastalık olabilir gibi bir, örneğin İbrahim'in karısında böyle bir his uyandırabilirdi.
Ancak gelen Resulleri İbrahim'in karısı da kendi gözüyle görüyor ve hatta İbrahim'in karısına bir çocuk müjde veriyorlar. Ve İbrahim'in karısı da buradan anlıyor ki bu gelen kişileri sadece İbrahim görmüyor, ben de görüyorum. Dolayısıyla bu gördüğümüz bir hayal değil, bir paranoyak veya şizofrenik bir durum değil, bir hastalık durumu değil. Bu gerçek bir durum ve verdikleri haber de doğru. Çünkü onun ardından Lut kavmi helak ediliyor. Tabi içerisinden Lut'la birlikte birkaç kişinin kurtulmasıyla birlikte helak ediliyor. Yani arkadaşlar, toparlayacak olursam kısaca anlatmaya çalışıyorum. Allah insanlarla Resuller yoluyla iletişim kuruyor. Göndermiş olduğu bu Resullerin bir kısmı insan, bizlerle normal sıradan insanlarla Resul göndererek ve bu Resullerle birlikte risalet göndererek, kitap göndererek bütün insanlarla iletişim kuruyor. İkinci bir yol da yine insanlarla iletişim kurma şekli melekler aracılığıyla oluyor. Bu melekler de insan görünümünde olabilir, bizim bildiğimiz. Bunun dışında başka bir görünümde olabilir mi? O konu hakkında Kur'an bilgi vermiyor ama insan görünümünde kişiler olduğunu, resuller olduğunu biliyoruz. Bunlar normal insani özellikler göstermiyorlar. Gaybtan bilgi getiriyorlar ve getirdikleri bu bilgi de %100 doğru oluyor ve böylece onların Allah'tan mesaj getirdiğini anlayabiliyoruz. Konuyu kısaca böyle özetleyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.